Akay sıkma. Akay su tabancasını sıkma. Akay her tarafı batırdın. Akay nereye sıkıyorsun?
Hadi.
Akay bana sıkıyorsun.
Akay sıkacağım.
Kime sıkacaksın? Kendine sık. <laughs> Akay kendine sık. Kanalımızı beğenip abone olalım. Şş, sıkma bana.
Sık babayla.
Sık babaya olur mu? Babaya sıkılır mı? Halıları batırdın Akay. Akay yüzüme geliyor.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Her tarafa sıkıyorsun Akay. Islattın oraları.
Ne yaptın?
Ne yaptın Akay?
<laughs>
<laughs>
Güay. Sen sarılı.
Kafana sık kafana. <laughs> Kafana. <laughs>
Baya baya kasa.
Sık Akay, sık. Evet arkadaşlar, Akay su tabancasıyla evin her tarafını ıslattı. Şimdi de kendini ıslatıyor. Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay.